Kelimeler iceberg'in uçlarıdır. Iceberg'in altını merak edin. Dip kısmı çok geniştir, zengin. Bakın bir sky kelimesi bizi 5000 yıl öteye götürdü, değil mi? Yani bunları merak edip gelişini takip edelim. Şimdi sanat kelimesine baktığımızda sanaa, değil mi hocam?
Sana, evet.
Ama yapmak, ortaya koymak kelimesi farklı kelimelerle ifade ediliyor. Mesela feale, değil mi?
Evet.
Ceale, ondan sonra amele.
Evet. Evet.
Ama bunların içerisinde bir de sanaa var.
Sana.
Ya bunlar, bu saydıklarımız kelimelerin hepsi birbiriyle bağdaşık kelimeler ve yapmak, ortaya koymak. Ama burada sanada farklı bir özellik var. Kusursuz yapmak.
Mükemmel.
Kusursuz, mükemmel yapmak. Bunun için akıl lazım. Sadece el yeteneği, göz yeteneği, beceri yetmez. Akıl lazım. Akıl ki şuurdan süzüntülü bir olay, akıl. Bunun bağlantısını kurmanız lazım. Peki bilime sanatın nasıl katkısı oldu?
Evet hocam.
Onu da kısaca ifade edeyim. Şimdi sanat hem ustaca ve mükemmelce bir şeyler yapabilmek, ortaya koyabilmek özelliği veyahut da faaliyeti diyelim. Ama sanat aynı zamanda anlatımın bir vasıtası arkadaşlar. Sanat anlatımın bir vasıtası. Bu vasıta müziksel olabilir, melodiyle olabilir, renkle olabilir, sözle olabilir, şiirle olabilir, pandomimle olabilir. Anlatım eşittir sanat. Peki bilimde bir şey buldunuz. Mesela Arşimet hamamdan hızlı bir şekilde koşarak çıktı. Onu oradan ne fırlattı? Ben bir şey buldum, bunu anlatmak istiyorum. Buldum, buldum diye bağırarak çıktı. Onu oradan bağırarak çıkartan anlatımın gücüdür. Anlatımın gücüdür. Bilim anlatmaya muhtaçtır. Her gün derslerde biz bir anlatımda bulunuyoruz ve aslında sanatsal bir gösteri sergiliyoruz her gün, her gün. Yani karşımızda adeta öğrencilerimizle iyi bir ders aslında orkestra şeklinde olur. Siz bir orkestra şefisinizdir. Öğrencileriniz her birisi farklı enstrümanlar çalmaktadır. Yani her birinden farklı sesler gelmektedir. Siz orkestra şefi gibi onları yönetmek durumundasınız. İşte sanat yapıyorsunuz. Yani bir makale yazdınız, bunu anlatacaksınız. Nasıl anlatacaksınız? Bir özetle, başlığıyla, bir başlık koymanın hepsinde anlatım var hocam.
Evet.
Hele son kısmında tartışma ve sonuç kısımları.
Anlatımın mükemmelliğinin zirveye çıktığı, doruğa çıktığı kısımlar. Yani siz diğerlerinin yapıtlarıyla, eserleriyle, yani bilimsel eserleriyle, ürünleriyle bunu karşılaştırmak durumundasınız.
Evet.
Yani o zaman ne yapıyorsunuz? Hem muhakemeli hem de anlatımın gücünü orada sergilemek durumundasınız.
Edebiyatın gücünden yararlanıyorsunuz.
Aynen edebiyat, edebi sanatları kullanıyoruz aslında.
Evet.